Her yerde heksagon görmeye başlamıştım.
O peyniri bana verirsen belki benimki güzelleşebilir.
Dinler arası geçişin kolay olması için
Şöyle sınırı belli edeyim de ben. <laughs>
bossları buraya koymuşlar.
Of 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 of.
Buyurun efendim. Buyurun. Floransa'dan yeni bir güne başlıyoruz bugün. Ne yiyeceğiz ben de bilmiyorum. Ne yiyeceğiz sen de bilmiyorsun. Böyle bir salatamız var. Güzel görünüyor ama oldukça büyük.
Evet, beraber yeriz onu.
Çok hoşuma gitti. Yani gidip kruvasan yemektense böyle bir salata yemek daha güzel. Çay çok hoşuma gitti. Yeşil çay, tarçın, portakallı bir çaymış. Çay çok iyi yani.
Cappuccino, cappuccino nereye kadar?
Aynen, nereye kadar?
Standart. Denenebilir. Alternatif. Hep kruvasandan sıkıldım diyorsan smash avokado yiyebilirsin.
Evet. Bir de aslında burada fıstık soslu kruvasanı merak etmiştik, değil mi?
Aynen, aslında onu ben görmüştüm internetten. Hani onun tadına bakarım dedim ama bizim ilk gittiğimiz kahvaltı yerinde adamlar bedava verdiler zaten onu. İkram niyetine verdiler. O yüzden ben onun tadını aldım.
Hatta iki tane orada kahvaltı yaparken verdiler, bir de giderken bir tane hediye ettiler.
İki tane hediye verdiler. Onu da evde yedik.
Ama o çok ağır bir şey.
Orada çok ağır bir şey. O gerçekten ağır ama çok güzel ama çok ağır bir şey. Bir tane al, ikiye böl ye.
Evet.
Güzel.
Neler görüyoruz, neler görüyoruz. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama sokağın sonundaki bu görüntü gerçekten çok etkileyici görünüyor. Sıradayız.
Ne sırası bu?
Santa Reparata'nın sırasındayız. Sabahın köründe dikilirseniz iyi olur. Yoksa şu sırayı bir al istersen <laughs> arkaya doğru. Böyle bir sıra sizi bekliyor olacak eğer geç gelirseniz.
Bu arada ben de söyleyeyim. Hafta sonu gelmeyin. <laughs> Hafta sonu gelmezseniz çok fazla sıra beklemezsiniz. Biletler zaten saatli satılıyor ama saate uymanıza gerek yok. Ben uydum, hata ettim.
<laughs>
Sabahın köründe de gelip girersin. Kapanmadan önce de girersin yani.
Ama dert değil. Bizim için şey olmadı, sıkıntı olmadı.
Evet. Bilet saatine bakan yok yani. Takılın, planınızı ona göre yapın.
Ayrıca bir sırt çantanız, bir şeyiniz varsa onları almıyorlar. Biz bıraktık şimdi. Katedralin arka tarafında çantalarınızı emanet edebileceğiniz bir yer var.
Buradan müzeye giriliyor. Şurada da emanet var. Biletiniz varsa ücretsiz olarak teslim edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burası hemen katedralin arka tarafı.
Sırt çantanız varsa mutlaka oraya bırakın. Yoksa bu sırayı boşuna beklemiş olursunuz. Kapıdan döndürüyorlar çünkü.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda şu gördüğünüz yer ana giriş. Ücretsiz girişin olduğu yer. Şurası Santa Reparata'ya giriş yeri. Bakın şurada merdivenler var, aşağı iniyor. Bu kapıdan da biletle girebiliyorsunuz. Bilet aldıysanız tabii. Ben sadece sanıyordum ki aşağıya girebiliyorsunuz. Meğersem katedralin içerisine hızlı girişmiş aynı zamanda. 3-4 katı kadar fazla sıra vardı normal giriş için beklenen. Bu biletle de doğrudan katedralin içine giriş yapılıyormuş. Bu çok güzel oldu. Tekrar sıraya bekleyeceğiz sanıyordum. Bilginiz olsun. Burası da Santa Reparata'ya girişi.
Her tarafında ayrı bir detay var. Devasa bir yapı. Gelmişken şöyle güzel güzel izlemek, hakkını vermek lazım yani. Meryem Ana Kilisesi şehrin en önemli yapıtlarından biri aslında. 1200'lü yıllarda inşasına başlanmış aslında. Fakat sonra veba salgını çıkmış. Daha sonra da kara veba sorunu sonrasında 1300'lü yıllarda kilisenin inşasının tamamlanması için şey tutuluyor. Başka bir mimar tutuluyor. O da Talenti'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Hatta fazlaca özgüvenli bir mimarmış kendisi. Hesapları bir türlü tutmuyor. Planlar suya düşüyor. Kilisenin kubbe kısmını boş bırakıyor en sonunda, yapamıyor yani. Böyle bir teknoloji imkansız diyor, yok yani. Projeden vazgeçiyor. Öyle ortalıkta bırakıyor kiliseyi. Peki ne olacak bu kilisenin hali? Kaldı böyle yarım yamalak bir şekilde. Bir şekilde yapılması lazım. Nasıl çözeceğiz diye düşünürlerken o dönem yarışmaların dönemi zaten. Bir yarışma daha düzenleniyor kilisenin tamamlanması için. Brunelleschi ile anlaşıyorlar ve en sonunda Brunelleschi çözüyor bu işi. Kubbeyi yapıyor. Hatta biraz da çatlak bir arkadaş bu Brunelleschi. Hiçbir planını, hiçbir çalışma şeklini paylaşmak istemiyor. Hatta o dönem Arapça ve o kültür çok daha gelişmiş olduğu için mimari açıdan planlarını kimse çalmaması için Arapça harflerle yazıyor. Böyle de her şeyini saklayan, paylaşmak istemeyen bir arkadaşmış kendisi. Şu en tepedeki şey de aslında Tanrı'yı ifade ediyor ve onun altındakiler sanatçıları, o dönemin sanatçılarını ifade ediyor. Daha da altında Meryem Ana'yla İsa'yı görüyoruz.
Bu o dönem tabii ki şiddetle karşılanıyor halk tarafından. Nasıl olur da Tanrı sembolünün altında Meryem Ana ve İsa olmaz da sanatçıların heykelleri bulunur diye. Bu vesileyle aslında insana verilen değerin ön plana çıkarılması amaçlanmış. Bir grup düşünce bunu kastediyor. Bir de şöyle düşünelim. Aslında her insan sanatçı doğmaz mı? Bu da bir bakış açısı. Neden böyle bir bakış açısı savunuluyor? Çünkü insan doğduktan sonra yürümeden önce dans etmeye başlar. Yazı yazmayı öğrenmeden önce resim yapmaya başlar. Konuşmadan önce melodilerle şarkılar söylemeye çalışır. Dolayısıyla bence mantıklı bir fikir her insanın aslında sanatçı olarak doğması. Tabii ki büyüdükçe, yaş aldıkça, hayatın içine iyice karıştıkça o ruhu kaybetmek, o özünü kaybetmek işten bile değil. Çok doğal ama bunu ne kadar koruyabiliyoruz? Bu önemli galiba. Ve bence burada da aslında aklımıza gelmesi gereken fikir bu olmalı diye düşünüyorum. Çünkü Tanrı ile insan arasında, yaratıcıyla, evrenle, siz artık nasıl düşünmek istiyorsanız onunla insan arasına herhangi başka bir şeyi koymak, başka herhangi bir şeye ekstra önem atfetmek değil aslında burada amaçlanan şey. İnsanın özerkliğini, insanın ne kadar değerli olduğunu düşünebiliriz. Zaten aslında Kur'an'da da İslam'da da bu şekilde değil midir yani? Tanrı'yla insan arasına peygamber bile girmez. Peygambere bile izin verilmemiştir başkalarının dinini yargılamak. Allah'la insan arasına kimsenin giremeyeceği söylenmiştir. Burada da biraz onun örneğini görüyor gibi düşünebiliriz. Evet, güneş de geldiğine göre <laughs> hadi artık devam edelim.
<laughs>
Güzel izledik ama.
Çok iyi izledik.
İyi izledik. Hem dinlendik, çok güzel oldu vallahi.
Bence de güzel izledik. Tavsiye ederiz, bir tabure getirin buraya.
Aynen. Çok güzel be. Hadi.
Sıra olmayan tek yer vaftizhane. Güvenlikten geçtik ve vaftizhanenin içi.
Şu anda vaftizhanedeyiz. Burası da güzelmiş. Genelde böyle dışı güzel, içine gerek yok falan diyenleri de duydum ama bence buraya kadar gelmişken içine de girilir. Gayet de güzel yani. Çok güzel işlemişler, uğraşmışlar, özenmişler.
Bence de girilir. Zaten biletlerin en düşüğünü aldığınız zaman buraya da girebiliyorsunuz. Ücretsiz değil burası.
Merhaba.
Merhaba.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Vine Vecchi Sapori'deyiz. Osteria. Yine bir yemek zamanı. Bakalım bir makarna söyledik. Bir de ne söyledin sen?
Ben gene et söyledim.
Yine et söyledi.
Peposo. Gene peposo söyledim. Her yerde peposo deniyorum ben.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Zucchini'yi deniyoruz. İnsanların da canını çektirttik. Bu nedir, bu nedir diye <laughs> soruyorlar, söyledik. Bakalım inşallah güzel çıkar ya. Bunlar kabak çiçeği. Çok güzel bence. Ete de bakıyoruz hemen.
Eti de dene bakalım.
Wow.
Güzel mi?
Çok iyi.
Aa, 3 tane etten en iyisi bu mu?
Bence bu.
Vay canına, neyi farklı acaba? Ha, bu şarapta bekletilmiş bu.
Bu çok güzel.
Şarap soslu. Hadi ben de tatacağım o zaman.
Sen var ya, sen ver bak et manyağıyım diye.
Ben de tatacağım. Ben et manyağı adamım. Of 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 of. Çok iyi ya. Bu da ağır karabiberli.
Evet ama karabiberi çok yakışmış.
İlk yediğimden daha güzel.
Hani böyle ağır yapmıyor.
Öyle evet.
Fazla karabiberli olduğu belli ama herhalde biberinden midir nedir çok lezzetli.
Ben az önce bir karabiber tanesini çıtladığım için şu an ağzım karabiber tanelerini çıtlamayın. Çok iyi olmuş. Hani bak ilk gün yedim. İkinci gün de yedim.
Evet.
Bu ikisinin birleşimi. Çok güzel.
Ve bir profiterolümüz. Yani görsem uzaktan anlamam bu profiterol diye.
Al. Evet. Beyaz çikolata galiba. Ya da krema var. Hiçbir fikrim yok. Bir yiyince göreceğiz.
Evet. Burada da tiramisumuz var.
Vurdum mu tam 12'den?
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Pasta kremasına benziyor ama çok çok daha hafif bir tadı var.
Aa, içi çikolatalı.
Keki var sanki.
Keki mi o?
Çikolata değil de evet. Keki var böyle. Zaten onunla buluşması o kremanın çok lezzetli yapmış.
Bu bildiğimiz profiterol değil yani, değil mi?
Değil. Değil.
Hmm.
Yani bildiğimize benzemiyor. Başka bir tarzı herhalde.
Süper.
Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Evet, şimdi sıra sende. Bak bakalım.
Makinenin şarjı bitti, o yüzden GoPro'ya geçtik.
Çok iyi değil mi?
Bizim profiterolün zıttı.
Bu arada bu videoyu her kim izliyorsa daha güzellerini yesin, en güzellerini yesin ya.
İnşallah.
Tadına bakıyoruz işte bir şeylerin.
Hem bir yol haritası olmuş oluyor. Gerçekten kime denk gelirse, eğer planlar yapılırsa önerdiklerimizi öneriyoruz. Beğenmediklerimiz hakkında yorumlar yapıyoruz hepsiyle ilgili.
Sen anlat. Ben dinliyorum seni. Sen anlat sen. Sen anlat oraya.
<laughs> Tadına bakmak böyle bir şey olabilir mi lütfen ya?
Bu böğürtlenli.
<laughs>
Farklı olmuş. Hafif, çok hafif. Bence güzel ama burada profiterol yenir abi.
Değil mi?
O profiterolün tadına bakın.
Budur. Evet. Bu şeyin de tiramisu'nun da fresh bir şeyi var yani.
Evet.
Meyveli olduğu için herhalde. Çok lezzetli gerçekten.
Şöyle sınırı belli edeyim de ben. <laughs>
<laughs> Aşk olsun. Dün zaten bütün dondurmayı sen yedin.
Tamam ben yedim, haklısın, bir şey demiyorum.
Lütfen sınır koymak, sınır konulması gerekiyorsa o benim yani burada.
Senin için sınır koyuyorum. Ben aşmayayım sınırı diye koyuyorum.
Tamam o zaman.
Kendimi tutmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Böyle sokaklarda bu logoyu sürekli görmek kaçınılmaz. Çünkü burayı temsil ediyor. Floransa'nın ismi çiçekten geliyor. Floransa aslında çiçek anlamına geliyor. Şehir ilk kurulduğu zamanlarda o dönemin inancına göre bahar tanrıçasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ona atfedilmiş bu şehir. O dönemde kurulan şehirlere genellikle tanrılara, tanrıçalara adanırmış. Burası da bahar tanrıçasına adanmış bir şehir. Daha sonra şehir Hristiyanlığı kabul ettikten sonra dinler arası geçişin kolay olması için Meryem Ana'ya adamışlar bu şehri. Logoyu da sabit kalsın demişler ve o saatten sonra bu logo Meryem Ana'yı ve aynı zamanda bu şehri temsil ediyor hale gelmiş. Öyle kolay değil tabii ki toplumları dinini değiştirirken ikna etmek, eski alışkanlıklarını bırakmalarını ya da değiştirmelerini istemek. O yüzden bu şekilde adaptasyon teknikleri kullanılmış. Dolayısıyla bu logoyu da şehrin birçok yerinde, kafelerde, yerlerde, birçok markada görebiliyoruz.
Buradan müzeye giriliyor. Şurada da emanet var. Biletiniz varsa ücretsiz olarak teslim edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burası hemen katedralin arka tarafı.
Çok güzel.
Kapılar efsane gerçekten. Kapıları gördünüz değil mi? Çok iyi. Şimdi biz bir ara bir heksagonlu bir oyun yapıyorduk. Aylar ve aylar boyunca heksagonlar, heksagonlar, heksagonlar. Her yerde heksagon görmeye başlamıştım. Biraz böyle hafif bir itilim oluyordu artık heksagon gördüğüm zaman. Şimdi o itilimi çekime dönüştürmek için çok güzel bir bahane oldu bunlar bana.
Yani ben anlamıyorum. Katedralin en ücra gözükmeyecek yerine bu kadar detaylı iş yapmak akıl işi değil ya. Yani hepsi böyle. Vallahi helal olsun adamlara. Gerçek sanatçılar bence. İşin hakkını vermek.
Aynen öyle. Sana yakışanı yapmak.
Yapılması gerekeni yapmak yani.
Elinden geleni ardına koymamak. İnsanların görmesi ya da görmemesi önemli değil. Her ne iş yapıyorsan onun hakkını vererek yapmak.
Kesinlikle.
En uç noktadaki yapının şu anda küçük bir maketine bakıyoruz. En yüksek noktada bile ne kadar fazla detay var. Yani muhteşem bir şey ya. Tabii ki bu sadece maketi. İşte şuradaki. Fotoğraf sanırsın ama değil. Resmini de yapmış adam. <laughs> Evet, Adem'le Havva'yı yapmışlar. Adem hafif mahcup görünüyor. Havva da utancından ölecek. Oo, bossları buraya koymuşlar. Kocaman. Şuna bakın. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Yorulduk. Bir akşam yemeği yiyelim diyoruz.
Nereye gidiyoruz? Pizzacıya.
Ya bu akşam saatleri, bu sakinlik çok güzel oluyor ya. Şu ışıklar yandıktan sonra çok keyifli yürümek. Değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs>
Şu anda konum bulmaya çalışıyorum da ben.
Çok güzel. Ya.
Evet, çok acıktık ve tekrardan Gusta Pizza'ya geldik. Pizzaları gerçekten hoşumuza gitti. O yüzden de başkalarının tadına bakalım istedik.
Hazır bulmuşken güzel yapan bir yer.
Evet.
Diğer çeşitleri de merak ettik.
Marinara sadece bol domatesli, domates soslu olan.
En klasiği.
Yıldız'da da tartufo var.
Geçenki makarna da trüf mantarlıydı. Bu da trüf mantarı soslu pizzası. Bakalım burası nasıl yapıyor diye merak ettik. Şimdi bir deneyelim bakalım. Hadi buyurun.
Kesmem lazım. Dur. Biraz bekleyin. Buram buram domates. Ama sadece domates. Margarita daha iyi yani.
Şöyle bir açılış yapayım.
Ya işte benim merak ettiğim peynir bu.
İşte bu.
O peyniri bana verirsen belki benimki güzelleşebilir.
<laughs> Veririm. Güzel görünüyor. Dur bakayım tadı nasıl.
Güzel mi?
Bak bu çok güzel işte. Bunda da bir domates eksikliği hissettim.
Bugünkü kahvaltımızı otel odasında yapıyoruz. Paket yaptırıp geldik.
Cinos'tan mıydı?
Gino's Bakery'den.
Evet.
Birçok çeşidimiz var. Burada biskottiler var. Kanolalar var. Sfogliata olması lazım bunlar. Emin değilim ama bu Napolitan.
Şöyle bir tip.
Bu daha iri. Bunun içinde peynir varmış. Peynir ve tarçın. Bu da kremalı olan versiyonu. Şimdi ben hemen tadımlarına başlıyorum. Şundan bir ısırayım. Aha.
Bayağı çıtır çıtır bir şey benziyor.
Çatır çutur.
Çatır çıtır.
Hoş, güzel bir şey. Ben yani beğendim. İçindeki krema biraz ağır sadece. Buna geçiyorum. Tarçın var. Hakikaten de peynirimsi bir kremamsı peynir var. Böyle tuzlu peynir gibi değil. Tatlı peynir ve tarçın aromalı hoş bir şey. Onlar kadar ağır değil.
Şu kanolayı merak ediyorum. Bence bunlar da çok ağır, çok tatlı şeker varmış gibi hissettiriyor. Bu daha hafifmiş gibi geliyor. Bakacağım şimdi. Kanola. Bir tanesinin tamamı sabah sabah mideye böyle bir şeker yüklemesi gibi geliyor bana.
Tabii sabah çok yenecek bir şey değil aslında ya.
Şuna da bakayım.
Çok tatlılar.
Bu da çok lezzetliymiş. Bence buna göre fıstık kremalı olan daha lezzetli. Bak tahmin ettiğimden daha farklı çıktı.
Evet.
Bunlar böyle kahveyle tatlı olarak çok güzel gider.
Ara öğün.
Aynen öyle. Bizim en sevdiğimiz aslında <laughs> onu yedim. <laughs> Ispanaklı börek almıştık. Şimdi bunlar çok tatlı tahmin ettiğimiz için bir de bunlardan alalım dedik. İyi ki almışız. Ben en çok bunu sevdim. Ispanaklı börek.
Ispanaklı torta.
Orada vitrinde zaten var yani bundan. Isıtıp ısıtıp alıyorsunuz. Çok da güzel oluyor. Ben en çok bunu beğendim.
Bence de hiç ağır değil, yağsız, en güzel kahvaltılık.
Ve ıspanağı da bayağı bol yani. İçinde böyle katman ıspanak var.
Evet.
Hazır kamera açıkken şöyle balkonu da göstereyim size. Böyle bir balkonumuz var. Binaların arka balkonlarına bakıyor. Şuradan gelmiştik biz de. Girişimiz şurası. Burada seramikçiler var. Çok tatlı seramikçiler gördük orada. Çok güzel boyuyorlar. Şu ağacın yaprakları peki? Bu da Vecchio Sarayı'nın çanı. Sarayın çanı oluyor muydu ya?
Kule, kule, kule.
<laughs> Vecchio Sarayı'nın kulesini görüyoruz burada da.
Bunda niye pikseller var? Piksel. <laughs>
Bollitolar. Sandalyeler gene işe yaradı.
Neredeyiz?
Michelangelo tepesinde merdivenlerde oturuyoruz.
Floransa'yı burada kapatıyoruz. Yemeğimizi aldık geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.